Ama komşu aralarını bayağı açman lazım. Bayağı budaman lazım.
Daha önce bu toplanan zeytinler 5-6 işçinin bir günde yapabileceği işi bir saatte yapabilen bir makina. Yani gün içerisine vurduğunuzda 50-60 işçinin bir günde zeytin ayıklama işini yapabilecek bir makina. Tarımsal faaliyetlerin özellikle kırsal bölgelerde işte yapıyor, eski tekniklerle yapılıyordu. Bundan dolayı işte ürün ve kalite kayıpları, aynı zamanda iş gücü kayıpları oluyordu. Üretimde işte üreticilerimizin tarımsal teknolojileri takip edememesi ya da yüksek maliyetlerinden dolayı bunları temin edememesinden dolayı işte ürünlerinde kalite kayıpları falan, iş gücü kayıpları dolayısıyla ekonomilerine yansıyordu bu. Bu yıl 2023 yılı içerisinde erik üreticilerimize, üzüm üreticilerine, ceviz üreticilerine ve burada da zeytin üreticilerimize makine desteklerimiz olmuştur. Bu desteklerimiz mahallede bulunan kooperatifler üzerinden, yani tarımsal kalkınma veya tarımsal sulama kooperatifler üzerinden %100 hibeli bir şekilde verilmektedir. Bu şekilde bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Mut ilçesinde Topluca Mahallesi ve Hacı Ahmetli mahallelerine birer adet olmak üzere 2 adet zeytin boylama makinesi verdik. İşte bu makinelerle daha önce de anlattığım gibi saatte 1,5 ton 1500 kilogram civarında zeytinimizi eleyebiliyoruz, boylandırabiliyoruz.